Herkese merhaba arkadaşlar. İlk öncelikle dizi değildir, diziyle alakası yoktur. Hemen videonun konusuna geçiyorum. Arkadaşlar burada efektle çekiyorum. Böyle daha güzel oldu gibi. Neyse. Arkadaşlar şimdi size bu tuvalet kağıdını nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle hemen şunu bir çöpe atalım. Sonrasında e, karakteri almayacağım. Karakteri direkt şuraya koyacağım. Sonrasında çıkalım. Hemen çıkıyoruz. Çık. Evet arkadaşlar çıktı ya. Şöyle geçtim mi? Yok. Heh. Evet arkadaşlar buraya giriyoruz. Bu arada arkadaşlar acayip gözüküyor. Neyse. Öncelikle arkadaşlar akşam yapıyoruz. Akşam olmasına çok dikkat edin. Sonra bir tane böyle peçete kopartıyor. Sonra atıyor. Sifona basıyor ve geliyor. Bu kadardı. Çok kolay ve pratik. Görüşürüz.